Yusuf Kaplan. Avrupa'da yakıcı kış, dünyada fırtına öncesi dondurucu sessizlik, Balkanlarda diriltici barış. Yazının başlığı her şeyi özetliyor aslında. Ama nasıl yani diye soruyorsunuz haklı olarak. İşte bu sorunun cevabının izini süreceğim bu yazıda. Dünya bize gebe, biz hakikate. Aslında bu yazının başlığı bu. Ama bu başlık çok kapsamlı. Evet, derinlikli ama bir yazıda hakkı verilemeyecek kadar sarsıcı, kapsamlı bir başlık. Belki bir kitap başlığı olmalı bu. Sadede geliyorum. Avrupa'nın yakıcı kışı. Dünya büyük bir kaosun, belirsizliğin eşiğine sürükleniyor adım adım. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali Avrupa için kabusa dönüşmek üzere bu kış. Yakıcı bir kış bekliyor Avrupa'yı. İngilizlerin The Economist dergisi biraz da sinsi bir haz alarak önceki haftalarda Europe's Coming Winter Peril, Avrupa'nın yaklaşan kış kabusu başlıklı bir kapak yapmıştı. Gerçekten de Rusya'nın doğal gaz vanalarını kısması Avrupa'yı yakıcı bir kışın beklediğini göstermeye yetti. O yüzden Avrupalılar yakıcı kış tatiline çıkacaklar. Bu ülkelerin başında Türkiye geliyor. Akdeniz sahilleri Rus, Alman, İngiliz, Ukraynalı kalıcı turistlerin istilasına uğramış durumda. Arapça tabelalara ateş püskürenler neden çıt çıkarmazlar Mersin'den İzmir'e kadar uzanan sahil şeridindeki şehirlerimizde yerleşen Avrupalı geçici ve kalıcı sığınmacılara ve Rusça, Almanca, İngilizce tabelalara. Dünyayı bekleyen dondurucu fırtına öncesi sessizlik. Avrupa yakıcı bir kışa hazırlanırken dünya fırtına öncesi dondurucu sessizliğe hazırlanıyor. Çin geliyor mesela. Çin'in gelişi merak uyandırıyor. Yığınla soru işaretini de beraberinde getiriyor. Çin'in nasıl bir ejderha olduğunu görecek dünya bir kez daha. Çin'in ne yaptığını, ne tür silahlar yaptığını bilmiyoruz. Neye hazırlandığından haberimiz yok. Nereye koştuğunu bilen de yok. Kapalı toplum olduğu için Çin, dünyaya kapalı ama kendine açık mı peki? Değil tabii ki. Terör havası estiriyor Çin kendi halkına. Şu an sessiz gidiyor, konuşmayarak konuşuyor Çin. Altını oyuyor Amerikan hegemonyasının. Bu kesin, oysun tabii ki. Afrika'da, Arap dünyasında, Türk dünyasında, Avrupa'da, Latin Amerika'da sessiz ve derinden geliyor yaklaşık yarım asırdır. Afrika'ya yaptığım bütün seyahatlerde Çin'in nasıl derinlemesine yerleştiğini gördüm her yere ve her yerde.
Koloniler kuruyor, Çinli tüccarları getirip yerleştiriyor o kolonilere. Ömer Lütfü Berkan, Osmanlı fetihlerini gerçekleştiren akıncıları, Alperenleri kolonizatör dervişler diye tarif etmişti. Tabii ki yanlış ve çarpık bir tanımlama bu. Kendi tarihini, kendi medeniyet yolculuğunu bile hem batılı berbat kavramlar üzerinden tanımlamak hem de Osmanlı'nın emperyalist bir tecrübe ürettiğini ima etmek, bilerek veya bilmeyerek olacak iş değil. Batılılar Endülüs'ün Avrupa'yı aydınlatan ışığını katliamlarla, engizisyonlarla sürerek, yok ederek, barbarca yöntemlerle söndürürlerken biz Balkanlara savaşmadan, kan dökmeden giriyorduk. Balkanlara girdiğimiz kapının yani şehrin adını yani Belgrad'ı Darüsselam diye adlandırıyorduk. Selam yurduna çeviriyorduk girdiğimiz her yeri. Selam, adalet ve insanlık yurduna. Berkan Hoca'ya örtük ama doğru bir gönderme yaparak Çinlilerin dünyanın her yerine kolonizatör tüccarlar eliyle yerleştiklerini söyleyeceğim. Çin'in Doğu Türkistan'da bugün yaptıkları, dünyada yarın yapacaklarının işareti. Doğu Türkistan'daki mazlum Uygur halkına kan kusturan Çin'den dünya barışına katkıda bulunmasını beklemek safdillik olur. Ama bütün bunlar bizim Amerikan emperyalizmine karşı Çin'le stratejik ilişki kurmamızı engellememeli. Bağrımıza taş basarak Çin'le ilişkilerimizi güçlendirip Çin'in Doğu Türkistan'da yaptığı zulmü daha etkin bir şekilde önleyebiliriz. Öbür türlüsü Çin bizi takmaz bile. Lanet olsun Çin emperyalizmine diyorum yine. Tarih bizi bekliyor. Türkiye Balkanlarda destan yazıyor. Balkanların tarihi kanla, gözyaşıyla yazıldı tarih boyunca. Bunun bir istisnası vardı. Balkanlar tarihte yalnızca bir defa barış adası oldu. Osmanlı Balkanlara hükümran olduğunda. Berbat sınırlar örüldü Osmanlı çekildikten sonra. Bu sınırlar bizi nasıl sınırlar ki? Bosna Hersek'e, Kosova'ya, Arnavutluğa, Makedonya'ya pasaportsuz giriyorduk dün. Yarın da pasaportsuz gireceğiz. Sınırların bizi sınırlamasına son vereceğiz. Tuna özgürlüğüne kavuşacak, yürekleri sulayacak, kardeşi Nil'le birleşecek, dünyaya Sakarya'nın türküsünü söyleyecek. Cumhurbaşkanımız Erdoğan Bosna Hersek ziyaretinden sonra Sırbistan'a geçti. Ardından da Hırvatistan ziyaretini gerçekleştirdi. Bu ziyaretler de önemli. Türkiye bölgede barışın ve huzurun teminatı olan yegane ülke. Bu bilinsin artık. Dikkat buyurulsun lütfen. A B D silah yığıyor Balkanlara. Biz kardeşlik tohumları ekiyoruz. Barış ve huzur ağaçları yeşertiyoruz. Biz inşa ediyoruz, Amerikalılar, Avrupalılar imha ediyor. Biz barış, kardeşlik ve güven köprüleri kuruyoruz. Amerikalılar da, Avrupalılar da düşmanlık, yıkım ve fitne tohumları ekiyor.
Yazıyı yazarken Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hırvatistan'da destan yazan TİKA'nın öncülüğünde yapılan İslam Kültür Merkezi'nin açılışını yapıyordu. Erdoğan'ın söylediklerine değil, gözlerinin içine baktım. Dinleyenlerin de gözlerinin içine baktım ekrandan. Bu gözlerden müthiş bir ışık yayılıyordu. Umut ışığı. Osmanlı'nın çocuğu şefkat ve merhamet kanatlarını gererken bütün Balkanlara, Balkanların çocukları merakla, biraz tedirginlikle ve büyük bir hayranlıkla Osmanlı'nın çocuğunu dinliyordu. Balkanlar, Kafkaslar, Türk dünyası, Arap dünyası bize bakıyor. Bizim toparlanıp yeniden bölgemizi toparlayarak ayağa kaldırmamızı bekliyor. Biz gelince onlar kan emici emperyalistler defolup gidecekler. Biz gelince yeni bir dünya kurulacak. Bizim gelmemiz hakikat medeniyetini inşa edecek, öncü kuşakları yetiştirebilmemize bağlı. Düşüncede, sanatta, bilimde, edebiyatta medeniyet fikrimizi gergef gibi işleyecek, yeşertip büyütecek fedakar, cefakar, vefakar öncü kuşakları yetiştirebilmemize yani. Vesselam. Yusuf Kaplan.